Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle ada oyununa oynuyoruz. Ada oyunu adalarda kalmaya çalışıyorsun ve su çıkınca sakın aşağıya düşmeyin ve ölüyorsunuz. Eğer su varken bazı adalara şanssızlık ya da özel güçler geliyor. Öyle bir oyun oynayacağız bugün. Şu an oyun başladığı için oynayamıyoruz. O yüzden bekleyeceğim. Ben de şuradaki yukarıdaki şeyleri alayım bari. Adlarını unuttum çünkü hiç oynamadığım için. O yüzden bilmiyorum. Bak şunlar işte armut gibi bir şeyleri toplayayım o sırada. Ve galiba oyun bitti mi? Ne oldu? Yok, bitmedi. Tamam. Şu an bekliyoruz işte. İzlemeyeceğim ya, boş ver. Bakalım adamlar ne yapıyor. Gördüğünüz gibi işte böyle bir oyun. Mesela şuradaki ada ya şey çıkmış. Bakın geziyor, şans. Ama süresi bitti çok durduğu için. Bakalım kasamız var mı? Kasa açalım ona göre. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım şu an. Öldüğüm için para verdi. Hiç anlamadım. Bedavaya para ne güzel işte, olsun şey. Şundan bari bir tane alayım. Almadım gördüğünüz ve oyun başlıyor. Ya almışım ya. Koş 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 koş. Git çık, ben burada bekle. Adama bak ya, hile. Adam uçuyor uçuyor gidiyor. Fırtına çıktı gördüğünüz gibi. Öyle bir oyun işte. Bak şuraya gitmem lazım buna basıp. Hayır, o benim, o benim, o benim, o benim. Evet, bakın ne kadar şanslıyım. Gördüğünüz gibi ben indim. Bir yere inelim şimdi. İnşallah düşmem o zaman. Sürem bitmez yani.
Aha bitti. Allah. Tamam, çok eğlenceliydi onu yapmak. Aa, adama vurdum. Adama vurdum. Adamı aşağı in. Sevmedim. Allah beni. Şimdi şuna bak. Aa, koş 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 koş. Koş çabuk koş. Koş. Tamam. Ay. Az daha su başladı. Ha. Az daha ölüyordum. En azından ölmedim. Şunlar neymiş bir bakalım. Yok şu an hiçbir şeyimiz, oyuna yeni başladığımız için dans ediyorum. Şıkıdım şıkıdım hoppaya. Sıra başladığı için inmek istemedim. Adam çık ya ben. Ay keşke inseydim var ya. Keşke öldüm ya. Çok şanssızım. Kapatayım şu reklamı da. Reklam nedeniyle her gün önüme çıkıyor. Her gün yok, çıkmıyor. Yeni oynadığım için çıkmıyor tabii ki de. De öyle dedim lafın gelişini. O gizli yer buldum. Dondurmacı amca, dondurmacı bana para verir misin? Bana para ver, bana para ver. Vermiyor. Dondurmanı çalmışsın pis amca. Pis. Bana para ver kardeş, bana. Aa, sıkıştım. Sıkıştım, yardım edin, sıkıştım. Oh, oh, sonunda çıktım. Ben buranın güvenliği. Bir şey yaparsanız sizi tutuklarım. Hiçbir şey yok zaten. Oyun mu başlıyor, ne oluyor? Yok. Şu başladığı için o çıktı. HP ne ya? Bu neymiş? Canmış. Aha, level up oldum. Level atladım, level. Bakalım kaçıncı olmuşuz. Evet, hiç göremeyeceğim galiba. Görmedim onu da. O bunlar kullanırım. Bunlar güzeldi. Bunlar. Hangisini açayım? Açamadım, gitti ya. Oyun başladı. Bari şimdi açayım. Şunu açacağım. Ortadaki her zaman şanslıdır. Ha bak bu geldi mesela. Bu ne işe yarıyor? Buradaki şey işe yarıyor. Bunu takıyorsunuz. Bunu takıyorsunuz ve böyle şeyler çıkıyor. Mükemmel, ben sevdim ben bunu. Bunu çok sevdim ben bunu. Ben bunu çok sevdim. Bunu acil durumlarda kullanırım.
Ki şu paraşüt gibi şeyi kullanmak istemiyorum. Boşa harcayacak. İnşallah yanar top bize gelmez. Bekle. Aa, Allah geldi. Aa, gelmedi. Gelmedi, güzel. Çok şanslıyım. Peki inme. Aa, ölmedim. Ölmedim. Bak bu adamın ne olmuş ya? Kafası gitmiş. Saçım mı ke olmuş, o yüzden mi? Bak. Sen de ne buraya ışınlandın, ne farkı var? Eyvah, ama şu adamı hiç sevmiyorum. Onlar çok kötü. Alacak şimdi bir yere bırakacak. Ama bizi aha da öldük. Aha, aha. O bindi, eyvah eyvah eyvah. Aha aldı beni. Eyvah da eyvah. Şunlar neymiş azıcık kurcalayayım, hiç bilmiyorum. Bu neymiş? Şundan almak için 150 dolar istiyor. Çüş. Çüş yani çüş. Onu almak için adamlar ömrünü veriyor, ömrünü. Bak şu an bir şans deneyeceğim. Oraya gitmeyelim çünkü adamlar kapış. Sen zararlı mısın? Elinde neden öyle şeyler çıkıyor? Aha, ne olacak? Eyvah, adamın elinde katana var. Koş. Koştun ne demek? Hiç bilmiyorum. Merhaba küçük parmağım bum bum. Şuna atılmak gibi his var ama atılamıyorum. Aa, ya. Bas bas. Aa, öldüm ya. Öldüm. Çok şanssızım bugün. O kadarcık şanssızım ki hep ölüyorum. Keşke aa, buna basınca. Aa, geri döndüm. Geri döndüm. Çok şanslıymış. Ama şundan bir tane bana çıksın. Aa, iki tane çıktı. Çok şanssız ha. Bundan ya daha çok yokmuş. Ama bana geliyor ki şimdi hile. Seni bir suya bırakayım mı? Hadi. Oh canım değil. Öldün. Aa, ölmedi, ölmedi, ölmedi. Aa, ölmedi. Aa, gitti. Öyle, öyle. Düşsün aşağı. Düş. Düş aşağı, seni istemiyorum. Gördüm. Ay bak bunu çok gördüm. Şurada dursam yani. Ay yani. Şuraya şimdi. Bunu şuraya geçeceğiz. Şimdi şuraya geçeceğim. Evet, bitti. Ay bit. O anda kılıç var. Yancın.
Ya hile. Hileye bak ya. Aa, 3 tane kutu verdi. Güzel en azından. Kaçıncı olmuşuk? Bakalım bakalım bakalım. Kaçıncı? Üçüncü olmuşuk. Güzel güzel. Üçüncü olmak güzeldi. Aa, üçüncü. En azından üçüncü olmuşum yani. O da güzel. Aa, bak şu efekt çok güzel. Ben burada durup kasa açacağım size. Hiç umurumda değilsiniz siz. Şunu açacağım bu sefer. Yine o şeylerden çıksın. Hiçbir şey. Ne çıktı? Çıktı mı? Ne çıktı? Yok. Ne çıktı? Sans mı geldi? Bu mu geldi? Ya hep aynı mı olurmuş Allah Allah. Dans edeyim, şıkıdım şıkıdım oynuyorum. Oynuyorum. Hadi hadi hadi. Aa, yeşil bu da. Yeşilmiş. Ben moru sevdim. Mor daha güzel duruyor. Acaba yeşil mi daha güzel ya? Hayır, ona ışınlandı ya. Ben artık orada keseyim artık. Şuna keseyim şuna. Ne haber, ne haber, ne haber, ne haber, ne haber? Na, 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 na. Şunu ittirsem çok güzel olacak. İnşallah. Anam. Ben öldüm. Adamı ittiğim derken ben öldüm. Ben. Aa ya, bu oyunu hiç sevmedim. Sen düş bari. O da düşmedi. Şansımız bugün %0 arkadaşlar. Yüzde ya da bir değil, bir. Bir daha güzeldi. Bir. Bincik. Bibicik. <laughs> Bıçı bıçı bıçı. Gelin buradan şunu alayım. Nerede o? Aha. Bak şundan alalım, bir tane daha alamıyoruz. Alamıyoruz gördüğünüz gibi. Aa, aldım mı ben? Kaç tane aldım? 2 tane. Zıplama şeyi aldım, uçma şeyi. Bu bize çok yarayacak arkadaşlar. Çünkü adamız biterken bitmek şey yaparken, adamız çökerken ya da şanssızlık gelirken onu kullanıp kaçabiliriz. Çok güzel bir. Ben bu oyunu sevdim aslında.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Yani bu şeyi tabii ki de gelebilirsiniz isterseniz yani.